Şu anda buranın ÇED'i olmamasına rağmen şu anda Fatsa'daki altın madeni kaçak bir işletmedir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden iyi akşamlar. Biraz önce çok mutlu bir haber aldık. Ordu ilinde Fatsa'da doğayı zehirleyen, neslimizi zehirleyen Fatsa Siyanürle Altın Maden İşletmesi Samsun Bölge İdare Mahkemesi'nin aldığı kararla işletmeye durdurulmuştur. Daha önce defalarca haykırdık. Maden alanından haykırdık. Fatsa Meydanı'ndan ve buradan Meclis Genel Kurulu'ndan haykırdık. Bu maden işletmesi ruhsatsızdır. Yasalara aykırıdır. Hukuka aykırıdır. Kaçak bir işletmedir diye haykırdık. Bugün o konuda haklı çıkmanın gururunu yaşıyorum. Ve yine mahkemece tespit edildi. MAPEG, Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğü görevini yapmadığı, yerinde gidip inceleme yapmadan Ankara'da masada kararlar verip maden işletmesi lehine kararlar verdiği, yanlış kararlar verdiği de mahkeme tutanaklarıyla e, belirlenmiş oldu. Bu konuda da daha önceden açıklamalarımız var. Burada katkı koyan herkese, başta Fatsa Çevre Derneği olmak üzere direnen halkımıza katkı koyan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu zafer son olmayacak. Çok kısa süre önce Fatsa Çamlı'da kadınlarımız zafer kazandı. HES inşaatını durdurdu, yürütmeyi durdurdu. Şimdi de bölgenin en büyük baş belası Fatsa'da altın madeninin yürütmesi durdurulmuştur. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Halkımıza verdiğimiz sözleri tutacağız. Eninde sonunda bu uluslararası maden kartelleri, bu maden teröristleri de, Türkiye'deki yerli taşeronları da, siyasetteki ve bürokrasideki uzantıları da hepsi beraber defolup gidene kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.